Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Ocak Pazar günü akşam sekize doğru gelirken orta ve uzun vadeli analizlere bakmaya başlayacağız. Hem dolar hem altın hem de gümüş tarafında. Öncelikle arkadaşlar on üç şehidimiz var Gara'da. Operasyon öncesinde de üç tane şehidimiz vardı operasyon başlaması, başlamadan önce. Dolayısıyla şehit olan on altı vatanperver arkadaşımızın mekanı cennet olsun. Öncelikle bunu söylemek istiyorum ve şimdi artık analizimize başlayabiliriz. Gümüş tarafından başlayalım. Gümüş tarafından baktığımızda aylık grafiğe öncelikle burada e, aylık bazda baktığımızda halen bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz ve yirmi beş nokta üç yirmi beş nokta beş seviyesinin üzerinde kaldıkça yükseliş trendlerinin devam etmesi beklenir ve bakın burada da bizim e, trend desteklerimizden bir tanesi yirmi altı dolar. yirmi altı dolar üzerinde kaldıkça rahatlıkla yukarı doğru hareketine devam edeceğini söyleyebiliriz uzun vade için. İndikatörler de bunu destekliyor diye konuşabiliriz ons bazında. Peki haftalık bazda nasıl gözüküyor? Haftalık bazda da baktığımızda burada da yine yükseliş hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Ee, ve buradaki temel destek noktalarına baktığımızda yine arkadaşlar burada yirmi altı buçuk doların üzerinde kaldıkça ben yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle bir trend desteğini koyarsak burada, evet şöyle bir koyarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi gelecek hafta e, artık biz yeni haftaya başlayacağımız için bizim burada önemli noktamız e, yirmi altı buçuk e, doların üzerinde kaldıkça bu yükseliş trendine devam edeceğini düşünüyorum. E, bizim yükseliş hareketimiz. Peki e, gram tarafına geçmeden önce burada bir özet yapalım. Ons gümüşte aylık bazda yükseliş trendi yirmi beş buçuk üzerinde kaldıkça devam eder. Ons gümüşte haftalıkta yirmi altı nokta beş dolar üzerinde kaldıkça yükseliş hareketi devam eder. Evet, destek dirençleri yazalım. Destek tarafında bizim yirmi altı buçuk var tabii ki. yirmi altı dolar var, yirmi beş buçuk dolarlar var. Direnç tarafında ise yirmi sekiz, pardon yirmi yedi buçuk, yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz, yirmi dokuz dolar demek doğru olur diye ben düşünüyorum. Şimdi burayı bitirdik. Hızlıca gram tarafına geçelim. Bunu ben bir kaydediyorum. Gram tarafına geçtikten sonra duruma bir daha bakalım. Evet, aylık baza baktığımızda yine Günlük e, notlarımızı siliyoruz. Aylık bazda baktığımızda geçen hafta da bunu söylemiştik. altı yirmi birlerin üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ki biz e, yükseliş hareketine devam edelim. Şu an için görüntü yavaş yavaş bozulmaya başladı. Bakın şu tepede şöyle bir daralan bir üçgen var. Bu üçgenin aşağı doğru kırılma olasılığı giderek artıyor. Aylık bazda dikkat ediniz. İndikatörlerde bunu desteklemeye başladı. Gram gümüşte e, çok hoşa, hoş gözükmeyen görüntüler var arkadaşlar. E, haftalık baza baktığımızda burada e, arkadaşlar halen biz e, bir yükseliş trendi içerisinde olabiliriz. Yani şunu demek istiyorum. Ufak bir yükseliş trendi. Bakın burası, burası ve burası şeklinde devam eden bir e, ufak bir yükseliş kanalındayız. Ama şu an biz haftayı kararsız kapattık. Dolayısıyla gelecek hafta takip etmemiz gereken noktayı söylüyorum. altı sıfır sekiz. altı sıfır sekiz üzerinde kaldıkça biz şu kanal içerisinde hareket etmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Ee, yani şu an halen e, gram gümüşte haftalık bazda bir miktar daha ümit var arkadaşlar. Burada e, sıkıntılı bir tarafta olsa da haftalık bazda durum ortada birazcık ama halen yukarı doğru hareket var. Gram gümüşte aylık bazda altı yirmi bir üzerinde ayı kapatmamız lazım ki ki yükseliş hareketi devam etsin. Haftalık bazda gelecek hafta altı sıfır sekizler önemli. Bu seviyenin, bir dakika arkadaşlar, burada bir hata var. Evet, altı on dokuz arkadaşlar, burayı yanlış yapmış. Dolayısıyla e, haftalık bazda da bir tehlike gözükmüyor. E, haftalık bazı e, yanlış gösteriyor Investing sitesi. Burada bizim e, kapanışımız şu an altı on dokuz oldu. Yani burada e, kapattık. Investing sitesi sık sık yapıyor ama aylık bazda dediğimiz gibi altı yirmi bir üzerinde kapatmamız gerekiyor. Bu geçerli. Evet, e, altı sıfır sekizler önemli. Yani bu seviye üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Evet. E, hatasını düzelttik. Investing sitesinin bakın burada e, altı sıfır sekiz gösteriyor. Haftalıkta da altı sıfır sekiz gösteriyor ama günlükte biz gerçekte nerede kapattık? altı on dokuzda e, kapattık. O yüzden Investing sitesini kullanırken aylık ve haftalık bazların günlük bazdan farklı olup olmadığını lütfen kontrol ediniz. E, bunu gümüş tarafında sıklıkla yapıyor. Peki destek dirençleri verelim artık. Destek tarafında altı on beş, altı on iki, altı sıfır sekiz, direnç tarafında ise altı yirmi bir, altı otuz bir, altı kırk bir diyebiliriz. Ee, bu aylık ve haftalık bazda. Şimdi arkadaşlar burayı da tamamladık. Şunu alta atalım.
Bunu kaydediyoruz arkadaşlar. Artık altın tarafına geçebiliriz. Altın tarafına geçtiğimizde ons bazından bakalım hemen. Ons bazına baktığımızda biz halen e, arkadaşlar burada negatif bir durum var. Düşüş trendi içerisinde bu ay itibariyle e, eğer biz e, kapanışımız bin sekiz yüz ellilerin altında, bin sekiz yüz kırk beşlerin altında bir, bir kapanış gelirse ben tekrardan düşüş trendine girebileceğimizi düşünüyorum. Bu düşüş trendinin ilk noktasını, ilk destek noktası da bin sekiz yüz dolarlar. Çünkü bakın şu pembe ortalamanın altına biz çok uzun zamandır geçmedik. Yani e, ne zamandan beri? iki bin on sekizden beri aslında biz e, o ortalamanın altına bakın. Mart ayında bile, pandemi olduğunda bile o noktanın altına gelmemiştik. O yüzden o noktayı takip edeceğiz. O nokta ne dersiniz? bin sekiz yüz dolarlar. O seviyenin altında bir kapanış düşüşleri hızlandırabilir. Şu an kaldı ki arkadaşlar dediğimiz gibi bin sekiz yüz kırk beşlerin altında kalması benim için çok hoş bir görüntü yaratmıyor. Onları sizlere söyleyeyim. Peki haftalık durumda ne gözüküyor? Haftalık duruma baktığımda yine e, düşüş trendindeyiz. Bunu söyleyebilirim. Bir toparlanmaya çalışsa da burada halen e, ben düşüş trendinin devam ettiğini e, düşünüyorum. Ben burada da ayrıca yine yeşil bir ortalamamız var. Yeşil ortalamayı da iki bin on dokuzların başından beri altında bir kapanış yapmadı. Bakın burada kurtardık, burada kurtardık, geçen hafta da kurtardık, bu hafta da kurtardık. Dolayısıyla gelecek hafta bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz yirmi arasındaki bölgenin üzerinde kaldıkça yine yukarı doğru denemelerimiz devam edebilir ama aylık bazda özellikle düz olarak bin sekiz yüz elli altında kaldıkça ben çok olumlu bakmıyorum arkadaşlar. Ama haftalık bazda birazcık daha toparlanma gelebilir. Ama burada yine bin sekiz yüz otuz otuz beş bölgesinde bir direnç olduğunu ben düşünüyorum. Peki özetimizi yapalım burada. Ons altında aylık bazda bin sekiz yüz elli altında kaldıkça olumsuzum. Ons haftalıkta bin sekiz yüz otuz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek noktalarımız bizim arkadaşlar burada bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz diyelim. Direnç noktalarımız ise bin sekiz yüz otuz beş, bin sekiz yüz elli ve bin sekiz yüz elli beş olarak yazabiliriz. Peki yine burada bir hatalı durum olabilir. Hemen onu kontrol edelim. Evet, burada kapanış bin sekiz yüz yirmi üç gösteriyor ama günlük baza geçtiğimizde e, kapanış bin sekiz yüz yirmi üç. Tam sıkıntı yok arkadaşlar. Burada yine dediğimiz gibi e, direnç noktalarımız bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz, e, pardon bin sekiz yüz otuz beş, bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz elli beş destek noktalarımız ise burada eğer e, bin sekiz yüz yirmi beşlerin altında e, hareketle başlarsak yine biz, pardon üstüne başlarsak bin sekiz yüz yirmi beşler bize destek olacaktır. bin sekiz yüz on beşlerin hemen altında ve ana desteğimiz de bizim bin sekiz yüzlerden geçiyor. Peki arkadaşlar buraya da kaydediyorum. Gram tarafına geçelim. Gram tarafına geçtiğimizde de Aylık baza baktığımızda e, gram bazındaki durum çok netti. Bunu geçen hafta da söylemiştik. Biz düşüş trendine devam ediyoruz dört yüz seksen ikilerden beri ve halen de düşüş trendinin ben devam ettiğini düşünüyorum. Bakın şu pembe ortalama yavaş yavaş ona doğru yaklaşıyoruz. İlla buraya gelecek diye bir şey yok ama üç yüz doksan beşlerden geçen bir, bir pembe ortalama görüyorum. Ama burada önemli bir destek var. dört yüz iki T L civarında bir noktamız var. Dolayısıyla şöyle bir elips içerisinde alırsak üç yüz doksan beş ile dört yüz iki T L arasından bir bölgeden dönme ihtimalimiz var diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Bunları da sizlerle beraber inceleyeceğiz ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ben size. dört yüz elli altında kaldıkça biz düşüş trendine aylık bazda uzun vadede devam ederiz. Haftalık bazda ise yine burada e, mavi bir ortalamamız vardı dört yüz kırklarda. O kırıldıktan sonra bakın düşüşler hızlandı ve şu an alttaki kahverengi ortalamaya doğru gidiyoruz. O ortalamamız da kabaca bizim üç yüz doksan üç yüz doksan beş arasından geçiyor. Peki e, bizim orada bir Fibonacci noktamız var mı? Onu merak ettim ben. Şöyle baktığımızda evet üç yüz doksan altılarda bir Fibonacci noktası olduğunu görüyorum ben. Yani gelecek hafta ve e, bu aydan gelecek aya doğru geçerken üç yüz doksan altılar söz konusu olma ihtimalini bizlere gösteriyor haftalık grafiğe göre. Ancak burada e, artık ilk, en azından yani birazcık daha kısa vadede birkaç gün boyunca e, dört yüz altılardan dört yüz beşlerden bir miktar toparlandığını görüyoruz ama bu hareket yeterli değil haftalık baz için. Peki e, buraya da yazalım. Gram altında aylık bazda dört yüz elli T L altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Haftalıkta, gram haftalıkta ise arkadaşlar dört yüz yirmi beş T L altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Biz kaçtayız? dört yüz on üçlerdeyiz. Dolayısıyla düşüş trendi devam ediyor diyebiliriz. Destek noktası dört yüz sekiz, dört yüz beş ve dört yüz iki T L diyelim. Direnç noktası ise dört yüz on beş, dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi beş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, altın analizi de bu şekilde yapmış olduk. Trend analizini şöyle kaydediyorum ve artık son analizimiz olan e, dolar tarafına geçiyorum. Dolar tarafında da durum biraz daha net, hatırlarsanız yine geçen hafta konuştuğumuz gibi şöyle yaklaşıyorum biraz daha iyi görmeniz için. Bakın burada da e, bizim e, yedi seksen beşlerden beri bir e, düşüş trendi içerisindeyiz. Aylık bazda, yani uzun vadede biz aşağı doğru hareketimiz devam ediyor. Bakın şurada bir tane pembe ortalamam var. O pembe ortalamada yaklaşık olarak şu an altı seksen sekizlerden geçiyor. Tabi bu ay için geçerli. Gelecek ay eğer bu pembe ortalamanın üzerinde kalmaya başarabilsek yedi T L civarından geçecek. Dolayısıyla şöyle bir e, mantık yine altında olduğu gibi yapabiliriz. altı doksan ile yedi T L arasında bir noktadan Dolar dönecek mi diye şöyle bir soru işareti bırakalım arkadaşlar e, kısa vade için. Ve sonrasında da şunu anlatmak istiyorum sizlere. Bakın biz şu fincan kulpu yukarı doğru kırdıktan sonra e, daha da yukarılara gidecekken faiz artırımı geldi ve aşağı doğru gelmiştik. Dolayısıyla bizim e, fincan kulbu kırdığımız nokta, bakın dikkat ediniz burası. Yani yedi yirmiler, yedi otuzlar. Bu noktanın da kırıldığı, kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi daha sert bir şekilde aşağı gidiyoruz ve şuradan bir destek noktası çekersek, bakın şuradan destek noktasını çektiğimizde burada da e, ilerleyen aylarda yine en dip noktanın bizlere e, altı altmış beş altı yetmişler olduğunu gösteriyor ama burası görülebilecek belki de en dip nokta arkadaşlar. Burada her şeyin iyi olması gereken durumda belki bu koşullar sağlanacak. Ayrıca biz şuradaki iki bin on sekizdeki düşüşten şöyle bir e, formasyon çıkarımı yaparsak gördüğünüz gibi böyle bir üçgen formasyondan çıktıktan sonra yukarı gitmiştik ve oradan sonra bir e, Fibonacci denemesi yaparsak denemeyi koyduğumuzda bakın düşüş trendine başladığımız nokta yedi seksen üçlerdi, ben hatırlıyorum. O noktadan sonra düşmeye başladık. yedi otuz sekizlerde bakın tutunmaya çalıştık. Kırarken de biraz zor olmuştu. Orada kırdıktan sonra aşağı doğru geliyoruz. Bakın yedi sıfır bir bizim için şu an tutunduğumuz nokta. Eğer onun altına gelirsek bizim alt noktada altı altmış beşlerin olduğunu bizlere gösteriyor. Tabii şu an yedi sıfır birlerde yedi T L, T L etrafında tutunmaya çalışıyoruz. yedi sıfır üçlerdeyiz. Ee, bunun takibini yapacağız. Şu an sınır bölgedeyiz. Eğer yedi T L'nin altında bir kapanış olursa bu durumda biz e, altı seksen altı doksanlara doğru bir hareket etmemiz söz konusu olabilir. Daha uzun vade için bunu takipte olacağız. Peki haftalık durumda ne var? Haftalık durumda da e, çok net bir şekilde düşüş trendi devam ediyor. Burada bir sarı ortalamamız vardı. Açık e, sarı mı diyelim ya da açık kahverengi mi diyelim arkadaşlar. Burada sütlü kahverengindeki ortalamamız olan yedi sıfır üçlerde tutunduk. Ee, yani şu an kısa vadede bir tepki gelse de çok güçlü bir hareket göremiyorum. Burada da halen düşüş trendi devam ediyor. Peki şöyle özetlersek yedi elli diyelim. Haftalık bazda da arkadaşlar burada da yedi şöyle yapayım. Haftalık bazda da evet haftalık bazda arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. yedi on sekiz altında kaldıkça ben arkadaşlar burada e, düşüş hareketinin devam edeceğini düşünüyorum haftalık bazda. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz. Dolarda aylık bazda, aylık ve haftalık bazda Bazda düşüş trendi devam ediyor. Koşullarımız, bakın koşullarımız aylıkta yedi elli, haftalıkta yedi yirmi diyelim hadi. yedi yirmi altında kaldıkça düşüş trendlerimiz devam eder. Peki desteklerimiz ne? Destekler burada yedi T L arkadaşlar, özellikle altı doksan ve uzak tarafta da altı seksen sekiz ve altı altmış beşlerin çok uzak tarafta şimdilik arkadaşlar. Yine uzun vade için yazıyorum. Direnç tarafında ise hemen yedi on beş var, yedi yirmi iki var ve sonrasında da yedi otuz beşler olduğunu ben düşünüyorum orta ve uzun vadeli hedefler açısından. Şimdi burada arkadaşlar altı altmış beşi yazdım ama demin bahsettiğim için yazdım. Aslında normalde ben bu notu yazmam çünkü burada yedi T L kırılmadığı için altı altmış beşler çok uzak tarafta bir dirençtir. Burada takip edilmesi gereken nokta yedi T L ve altı doksan olarak görüyorum ben. Ee, yakın vade ve orta vadede bu durumu değerlendirmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.